Dünyada biliyorsunuz en önemli şeylerden bir tanesi son dönemlerde öncelikle izlenebilirlik, arkasından sürdürülebilirlik gündeme doğru gidiyor. Çünkü insanların kaygıları var. Kaygılarımız da şu dünyayı tabiri caizse insanoğlu çok büyük bir şekilde hoyratça harcıyoruz hep beraber. O nedenle özellikle bütün emtiaların bugüne kadar gelmiş olduğu ortamda her türlü sıkıntı yaşamaya devam ediyoruz. Bu nedenle sürdürülebilirliği muhakkak çok önemsememiz lazım. Özellikle geri dönüşümü çok önemsememiz gerekiyor. Hem bu tekstil sektöründe, diğer sektörlerde dair, bununla beraber doğayı sömürdüğümüzün farkında mıyız onu bilmiyorum. İnşallah onun da bir şekilde derlenip toparlanması gerekiyor. Bu konuyla ilgili özellikle hem Deniz İhracatçılar Birliği olarak biz çeşitli eğitimler veriyoruz firmalarımıza. Yine TİM'in ve İTKİB'in önderliğinde de sürdürülebilirliği ülkemize bir şekilde konumlandırıp bundan gelecek nesillerimize en güzel şekilde faydalanması arzusundayız. Ben TİM'e ve İTKİB'e bu konuda teşekkür ediyorum.